Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi beş Temmuz haftasında Akrep burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen akreplerle ilgili bilgi almak içinse Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisine baktığımızda hafta başında evet artık sürekli şüpheci, melankolik, depresif moddan kurtulup hayatınızı daha çok kontrol altına almak, gerekirse insanlardan yalnızlaşmak, tek başınıza bir şeyleri e, üstesinden gelebilmek adına bayağı bir çabanın içerisine gireceksiniz ve iki kişiyi hayatınızdan çıkarabilirsiniz, iki durumu hayatınızdan çıkarabilirsiniz ve gerçekten sizin için hafta sonu özellikle bu hafta harcadığınız şeylerin, çabanın, emeğin karşılığını alacağınız önemli bir hafta olacak. Ama tekrar söylüyorum, bırakılması gereken, terk edilmesi gereken, kurban edilmesi gereken neyse bu konularda artık doğru adımlar attığınızı sezgileriniz bangır bangır bağıracak ve siz bunları doğru değerlendirirseniz bu haftanın enerjisini çok doğru kullanmış olacaksınız arkadaşlar. Peki yalnızlara bakalım. Sizler bu hafta ne yapacaksınız? Yeni bir aşk var mı? Aşkla nasıl aranız barışabilecek misiniz? Kendi planlarınızı uygulayabilecek misiniz? Ama bu hafta evet özellikle şöyle bir şey söyleyebilirim. Sizin yüzleşmenizi, kendinizle, aşkla, ilişkilerle yüzleşmenizi sağlayacak bir insan Perşembe günü hayatınıza çıkacak. Gerçekten olgun bir karakter, güçlü bir karakter, ne istediğini bilen, doğru davranan, akıl ve mantık yoluyla hayatı güçlendirmeye çalışan bir insan. Evet, bu size aslında gerçekten iyi gelecek, sizin duygusal olarak güçlenmenizi sağlayacak ama siz bunu bir aşk olarak değil de bir rehber, bir mentor, size yardımcı olacak bir dost, arkadaş kafasıyla bakacaksınız. Yani bir ilişkiye döndürmek bu noktada sağlıklı olacak mı? Hayır. Ama akıl yoluyla, mantık yoluyla, ondan sonra iyi bir dost, iyi bir arkadaş, özel bir e, arkadaşlık diyebiliriz. Ama bunun adına ben aşk diyemem. Ben buna mutluluk diyemem. Yani sizler çünkü su grubusunuz. Duygularınızı en dibe kadar yaşarsınız. E, fakat burada işte kendi yolunuzu bulmanızı sağlayacak sadece bir rehber olacak. İçinizdeki o güdüsel enerji bu aşkın varlığını kabul etmiyor ve siz de hani kendinizi bu anlamda güvende hissetmediğiniz için ve geçmişteki yaralara da tutunmayı sevdiğiniz için bu insanın dediğim gibi sadece arkadaşınız olmasına izin verebilirsiniz.
Peki bir talep geldi bana. Mutlu aşklardan hiç bahsetmiyorsun. Evlilik var mı? Atıyorum ben mutluyum ama ilişkimde sorunlar olacak mı? Bir şeyler var olacak mı gibi. Valla bir kere evlenmek isteyenler Perşembe ya da Cuma evlilik teklifi alabilirsiniz. Çünkü hem Tılsım Şövalyesi hem de Kader Çarkı yan yana çıkmış. Böyle önünüzde diz çöküp partneriniz size böyle bir teklif getirebilir. Bunu bekliyorsanız. Ee, şeye baktığımız ise yani ilişkilerinizde evet bu hafta hani kötü bir durum yok aslında ama böyle verimsiz, sıradan, stabil bir haftanın içerisinde olacaksınız. Hani iyi de diyemem buna çünkü bir enerji, heyecanı, gücü yok ama kötü de diyemem, kavga gürültü de yok. İkisi arasında hani böyle daha stabil, ikiniz de kendi istekleriniz peşinde koştuğunuz, hatta bu hafta ikiniz de bence kendiniz için koşturacaksınız. Çok böyle haldır uldur birbirinizi mutlu edelim, aman şöyle olsun böyle olsun. Stabil, sıradan bir hafta gibi görünüyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, bitti, döner mi dediğiniz e, bir insan olur mu? Buna baktığımızda evet bence hafta sonu, cumartesi, pazar böyle bir dönüş, böyle bir haber, belki bir pişmanlık, belki işte atıyorum bir iletişim kurma çabası söz konusu olabilir. Böyle bir ihtimal var. Özellikle toprak grubu ya da ateş grubu bir insanla beraber olduysanız, bu ki böyle bir insandan haber bekliyorsanız döner mi diye, evet bu elementteki insanların dönme olasılığı daha yüksek diyor kartlarımız. Peki bitmiş değil, başlamış değil, mutlu değil, sorunlu, mutsuz, yalan rüzgarı ilişkilere baktığımızda evet bu hafta bayağı bir sıkıntıyla başlıyorsunuz. Karşı taraf kendi duygusal gücünü sizi ezmek, sizi zayıflatmak ya da sizin beklentileriniz karşısında kendi beklentilerini daha çok öne koyup kendi hatalarını size yükleyip zeytinyağlık yaptığı, hani <laughs> kendi yaptıklarını bir başkasının yaptığıymış gibi gösteren, hani <laughs> bunu çok iyi bilmemiz lazım, uzun süredir yaşadığımız bir şey. Ee, böyle bir şey durumunda olacaksınız. Fakat sanki buna hazırlıklısınız. Yani daha öncesinde de size karşı böyle tavırlarla e, gelmişse eğer karşınızdaki, bu sefer yok arkadaş böyle bir şey yok. Hani yiyorsa gel, yiyorsa kendini düzelt. Hiç ben seninle uğraşamam. Hadi bakalım madem ben yapıyorum o zaman niye benimle berabersin deyip karşı tarafa artık hani bunları yemediğini çatır çatır hani bam bam suratına çarparak ya adam olursun bu ilişki devam eder ya da Hadi bitsin gitsin şeklinde bir jestle karşılık vereceksiniz Cuma günü. Ve dediğim gibi karşı tarafın o yaptığı huzursuzluklar, mutsuzluklar, size yansıttığı sürekli suçluluk duygusu enerjisinden kurtulup artık çok net olacaksınız. Hiç ben seninle bu kadar güvensiz, bu kadar kendini yıpratmış bir noktaya gelmeyeceğinizi söyleyip artık onu siz vurmaya karar vereceksiniz. Ve inanın bu o kadar çok işinize yarayacak ki siz bile şaşıracaksınız, bilginiz olsun. Peki iş, para, kariyer, buna baktığımızda neler olacak bir ona bakalım. Evet, maaşlı çalışan arkadaşlar biraz huzursuz, biraz parasal anlamda sıkıntılı, bir türlü dengeyi oturtamadığınız bir haftanız var. İşle ilgili bir sorunuz yok ama açık söyleyeyim size, kendi hayatınızdaki parayla ilgili bazı sıkıntılar bu hafta bayağı bir ön planda duracak gibi duruyor. Küçük esnafa baktığımızda evet siz de bayağı sıkıntılısınız. Hatta kapatayım artık gideyim, ben bunlarla uğraşamadım, uğraşamayacağım dediğiniz zor bir haftanın içerisinde olacaksınız. Ve şunu söyleyebilirim, ee, özellikle para konusu, iş konusunda hani bu hafta sıkıntılı, doğru kararlar veremediğiniz, bu bütün gruplar, büyük esnaflar için de öyle, bitmemiş sorunlar daha da büyüyerek karşınıza çıkabilir ya da harcadığınız emeğin karşılığını alamadığınız zorlu bir haftadan geçeceksiniz gibi duruyor. İş bulma imkanınız bu hafta belki çarşamba ya da perşembe günü olabilir ama çok güçlü bir enerjide kendini göstermiyor. Aile, dostlarınızla olan ilişkilerinizde kendinizi bayağı güçsüz, zayıf, mutlu olmadığınız bir süreci yaşayacaksınız ama çarşambadan sonra artık bunlardan hani birisi resmen alacak sizi, yukarıya çekecek, mutluluğa, böyle sizin için kendi enerjinizi yükseltecek, sizin için kendiniz için çaba harcamanıza yardımcı olacak bir insanın varlığı görünüyor. Yani aileden güzel destek göreceksiniz. Ev, emlak, arsa konularında evet bir şans. Pazartesi, çarşamba, cuma bu üç gün sizin için çok iyi görünüyor. Bugünlerde eğer bu tarz bir alışveriş yaparsanız sizin için faydalı olacak. Ama miras konusunda cesaret edemediğiniz bazı tavırlara artık nasıl ben bunun üstesinden gelirim bunu bulacaksınız. Araba almak isteyenler ya da satmak isteyenler içinse, içinse bütün hafta gerçekten şanslı bir hafta olacak gibi duruyor. Fakat sağlık açısından özellikle böbrek ya da ikili organlara birazcık dikkat edelim gibi de kendini gösteriyor kartlarımız. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.